Esenyurt ilçemizin efendime söylemesi devlet hastanesinde bir tatbikatımız var. Arkadaşlar beni bu saatten sonra telefonla aramayın ya lütfen. Ya ben ikide bir kesmek istemiyorum. Çok özür diliyorum. Varsa eğer ileteceğiniz çok önemli bir şey olmadığı takdirde çevrim sonrası beni arayın. Mümkünse istemiyorum. Evet, dediğim gibi bir boşluk. 12 Kasım 2015 Perşembe günü Esenyurt Devlet Hastanesi, İstanbul Çekmece Bölgesi Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği Esenyurt Devlet Hastanesi'nde bir tatbikatımız olacak. Deprem, yangın ve hastaların tahliye tatbikatı bir senaryomuz var. Bu bağlamda sizlerden 439 375 67 veya 100 tonlu rölede dinlemenizi rica ediyorum. Gerektiğinde Afet Kriz Merkezi, yani senaryo gereği Afet Kriz Merkezi bünyesinde eğer bir çağrı yapılırsa gerek Avrupa yakasından gerek Anadolu yakasından saat 3 gibi başlayacak. 2 gibi başlayacak, 14 gibi öğleden sonra öyle diyelim. Olası bir çağrı yapıldığında cevap verme pozisyonunda olabilirsiniz ama lütfen dediğim gibi röle üzerinde yapılacak ağırlıklı görüşmeler, muhabereler o 12-15, daha doğrusu 12 demeyelim de 14 ile 17 arası, 14 ile 17 arası öğleden sonra yani 2 ile 5 arası muhaberelerinizi genelde dinleme pozisyonunda şeklinde tutarsanız çok makbul olacak, çok müteşekkir olacağız. Ama tatbikatı dinleme pozisyonunda tabii ki herkesi bekleriz. Bu arada bir boşluk. Yine 439 375 67 ve 100 tutulacak bu tatbikat senaryosunun muhabere pozisyonunun yanı sıra kısa dalga üzerinde Kütahya Başkanı ile demin de görüştüğüm gibi bu senaryonun içerisindeler kendileri de, eğer propagasyon şartları uyar ise 7100 ve 21250 frekanslarında uzak muhabere yapacağız, kendileriyle yapmaya çalışacağız. Kısa dalgası olan arkadaşlarımız da bu frekanslar pozisyonunda dinlemede olabilirler. Belki uzak görüşme olmayabilir, trafo şartlarından yakın lokal görüşme açık olabilir. Orada da dinlemelerini eğer bu pozisyon itibariyle muhaberede Bir nebze katkıda bulunmalarını da rica ediyoruz aynı zamanda. Evet. Bilgilendirme hakkında bu senaryoyla tatbikatla ilgili bilgilendirme pozisyonunda ANARAD olarak belli bir pozisyonda bir ekip kurduk. Konu itibariyle orada olacağız muhabere kısmında. Bu <clears throat> senaryonun gerçekleşmesinde emeği geçen İstanbul Çekmece Bölgesi Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği Esenyurt Devlet Hastanesi'nde görevli <clears throat> Sayın Ali İhsan Bey, Tango Alfa 1 Alfa Foxtrot Bravo, Tango Alfa 1 Alfa Foxtrot Bravo Ali İhsan Bey'in büyük katkıları var sağ olsunlar. <clears throat> Gerek hastane personeli, başhekimi ve afet pozisyonuyla ilgili doktor hocalarımızla beraber kendileri bir hayli uğraşmışlardır. Teşekkür ediyorum tekrar. İnşallah becerebiliriz. Böyle de bir olayımız var. Dediğim gibi bu tatbikat için bilgi almak isteyen arkadaşlarımız olur ise çevrimden sonra yardımcı olmaya çalışacağız. Bir boşluk.